Merhabalar. Yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Salih isimli öğrencimizin güzel bir sorusunu çözeceğim birazdan videoda. Şimdi arkadaşlar bakın, benden istediği şey şu. Şunu vermiş. Bir bağıntı vermiş. Fx ile f eksi x'in bağıntısını. Benden ne istiyor? Fx istiyor. Şimdi ne yapabilirim? İlk önce şunu düşünmem lazım. Bakın normalde bu bir standart soru tarzıdır. Nasıl olduğunu anlıyorum. Şöyle. Hani bize şu tarz sorular verirler ya. F eksi 2 ile f2 arasındaki bağıntı işte 5 verirler. Der ki 3 f eksi 2 artı işte ne bileyim f2'yi sorar. İşte burada da 7 verir falan filan. İşte f2 kaçtır? O tarz sorudur. Burada biraz rötuş yapmam, biraz düzeltme yapmamız lazım. Gayet güzel bir sorudur. Şimdi ne yapıyorum burada? İlk önce şuna bakıyorum. Ben şuraya bak, fx var, şurada f eksi x var. O zaman neyi oluşturuyorum? İlk önce f eksi x'i oluşturmam lazım. Bunu oluşturuyorum. Ne yapıyorum? X yerine eksi x yazıyorum. Şimdi yazınca bakayım ne olacak. Getirdim burada yerine yazdım f eksi x. Şimdi bak şurada eksi x ya, sen x yerine eksi x yazarsan ne olur? Eksi eksi x olur. Oradan artı x olmuş olur. O zaman eksi değil artık artı oldu. X çarpı x yerine eksi x yazarsan yine aynısı artı x olmuş olur. X yerine ne yazdım ben? Eksi x yazdım. O zaman eksi x eksi 3 olmuş olur. Bir de sorunun orijinalinde ne vardı? Sorunun orijinalinde bu vardı. Fx eksi x eksi fx eşittir. Eksi fx eşittir. Ne var? 2x eksi 3 var. Şimdi benden ne istiyor? Fx'i istiyor. O zaman ben ne yapmalıyım burada? F eksi x'i yok etmeliyim. F eksi x'i yok etmenin yolu da şurayı x ile çarpmaktır. Niye? Çünkü bakın şurayı çarparsanız f x f eksi x olur. Buradan x f eksi x olur. Eksi artı birbirini götürecek. O zaman devam ediyorum şimdi. Bak ne oldu şimdi? X çarpı f eksi x, x'e çarptım. Artı x kare çarpı fx eşittir. Burayı da çarpıyorum. X ile eksi 2x'i çarpıyorum. 2 eksi 2x kare eksi 3x olmuş oldu. Aşağıda ne var? Fx eksi x çarpı F eksi x var. 2x eksi 3 oldu. Şimdi taraf tarafa toplama yapıyorum. Taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar bakın. Şunlar şunlar gider. Ne kalır burada? Fx artı x kare fx eşittir. Eksi 2x kare. Şimdi şuraları topluyorum. Şuraları topluyorum. Eksi 3x 2x eksi x eksi 3 kalır. Sonra fx parantezini alıyorum. Fx parantezini aldığımda çünkü ortak. Ne kalır burada? Burada 1 kalır. 1 artı burada ne kalır? X kare kalır. Eşittir. Eksi 2x kare eksi x eksi 3. Her tarafı şuna bölüyorum. 1 artı x kareye bölüyorum. Ne kalacak arkadaşlar? Fx eşittir. Çünkü bölme hakkına sahibim. Fx eşittir. Eksi 2x kare eksi x eksi 3 1 artı x kare kalmış olur. Eksi 2x kare eksi x eksi 3 1 artı x kare kalmış olur. Cevabımız D şıkkı. Gayet güzel bir soru. Aslında klasik bir sorunun biraz daha zorlaştırılmış bir halidir.